Değerli temsilcileri, değerli arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na karşı yapılan haksız ve hukuksuz uygulamaya karşı bütün örgütümüzün almış olduğu bir karar gereğince biz de Mut İlçe Örgütü olarak bu basın açıklamamızı yapıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, hepinize teşekkür ederim. Türkiye, halkın seçme ve seçilme hakkını, halkın iradesini ve seçtiklerini hedef alarak siyasi ömrünü uzatmaya çalışan Erdoğan iktidarının büyük siyasi saldırısıyla güne başladı. Erdoğan ve çevresindeki dar çıkar grubu halkın seçme ve seçilme hakkına açık bir darbe girişiminde bulunmuştur. Bu millete topyekün bir saldırıdır. Ülkemizde yapılan son seçimde halkın iradesiyle Cumhuriyet Halk Partimiz Türkiye'nin birinci partisi olmuştur. Milletin iradesiyle yükselen bu büyük güç, halkçı belediyecilik anlayışıyla, ön seçim kararlılığıyla, şeffaf ve adil yönetim ilkeleriyle iktidarın korkulu rüyası haline gelmiştir. Ve şimdi seçimle kazanamayacaklarını anlayanlar zorbalığa başvurmaktadır. Hedef alınan yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi değil, milletin ta kendisidir. Erdoğan'ı sandıkta 4 kez yendiği için defalarca iktidarın saldırılarının hedefi olan Cumhurbaşkanı ön seçim adayımız, Türkiye Belediyeler Birliği ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu ve İstanbul'daki çalışma arkadaşları, belediye başkanlarımız, yol arkadaşlarımız, gazeteciler, fikir insanları, toplumun her kesiminden yurttaşlar bu sabah itibariyle gözaltına alınmıştır. Bu bir darbedir. Milletin yerine karar vermek, halkın iradesinin yerine geçmek ya da ona engel olmak için güç kullanmak darbedir. Şu anda bir sonraki Cumhurbaşkanını milletin belirlemesine engel olmak üzere bir güç devrededir. Bu güç ülkeyi kendi iktidarı için rehin almak isteyen dar ve küçük bir çıkar grubudur. Bu güç bertaraf edilmezse 86 milyon vatandaşımızın can ve mal güvenliği kalmayacak, ülkemiz felakete sürüklenecektir. Aynı şekilde her türlü pervasızlığı kendine hak gören bu siyasi azınlık bu sabah itibariyle Cumhuriyetimizin 100 yılı aşan temel ilkelerini ve işleyişini askıya almak ve çok partili demokrasi hayatımızı yok etmek için de harekete geçmiş durumdadır. Değerli arkadaşlarım, Ekrem İmamoğlu ve Cumhuriyet Halk Partisi adalet ve demokrasi talep eden herkesin ortak sesi, ortak nefesidir, ortak iradesidir.
Bu mücadele sadece Ekrem İmamoğlu'nun, sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin mücadelesi değildir. Bu 86 milyonun geleceğine sahip çıkma mücadelesidir. Bugün de Ekrem İmamoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi ve 86 milyonluk büyük milletimiz bu darbenin karşısında sağlam ve dirayetli bir şekilde durmaktadır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidarın kumpaslarına dün boyun eğmediğimiz gibi bugün de boyun eğmeyeceğiz. Siyasi iktidarın istediği sınırlarda yapmadık, yapmayız. Ekrem İmamoğlu milletimize emanettir. Esas güç millettir. Ve en sonunda mutlaka millet kazanacaktır. Hiç şüphe yok ki yine öyle olacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak gücümüzü milletimizden ve cumhuriyetimizden alıyoruz. Kararlıyız, boyun eğmiyoruz. Milletin iktidarının müjdesini veriyoruz. Ülkeyi rehin almaya çalışanlara sesleniyoruz. Sandıktan kaçmayın. Mertçe mücadele edin. Ve buradan bütün milletimize sesleniyoruz. Bütün Cumhuriyet sevdalılarını çağırıyoruz. 23 Mart'ta ön seçim sandıklarda buluşalım. Oylarımızla, irademizle, örgütlü gücümüzle bu hukuksuzluğa dur diyelim. Her şey çok güzel olacak. Teşekkür ederim.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz.